Efendim Adana'da eşinin kendisini terk etmesi üzerine cinnet getiren baba önce iki çocuğunu sonra da kendisini öldürmüştü. altı ve sekiz yaşındaki iki kardeş bugün son yolculuklarına uğurlandı. Kardeşler yan yana toprağa verilirken anne Gizem Deniz ayakta duramıyordu.
İki tabut önündeydi. Birinde kızı, diğerinde oğlu. Çaresiz ve acı dolu gözlerle baktı onlara. Tabutlara sarılıp veda etti.
Kızım, hangisi ada?
Adana'da vize şirketi olan Sergen Altunbaş, evlenip ayrıldıktan sonra birlikte yaşamaya devam ettiği Gizem Deniz tartışma sonrası evi terk edince iddiaya göre bunalıma girdi. Genç kadına "Tek yolum kaldı, neden çocukları sana bırakmıyorum biliyor musun?" yazan Sergen Altunbaş, çocukları Ada ve Mert'i öldürdü, sonra da kendi hayatını sonlandırdı. Aileden geriye sosyal medyada paylaştıkları bu videolar kaldı. İki kardeşin bugün cenazeleri vardı. sekiz yaşındaki Ada ile altı yaşındaki Mert'in minicik bedenleri koca tabutlardaydı. Anne, evlatlarının musalla taşındaki tabutlarına baktı. Tam manasıyla yaşadığı acı tarifsizdi. Kendinde değildi, ayakta bile duramıyordu. Yakınlarının onu teselli etme çabasıysa sonuçsuzdu. Anne Gizem Deniz tabutlara sarılıp evlatlarına uzun uzun veda etti.
Kızım, hangisi ada? Hangisi paşa bilmiyorum.
Cenaze namazının ardından anne Gizem Deniz evlatlarının tabutuna da omuz verdi. İki kardeş yan yana son yolculuklarına uğurlandı. Baba Sergen Altunbaş ise farklı bir mezarlıkta toprağa verildi.